Been awake for days, so we out living life in the night.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hep beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Parmis asla yapamaz dediniz. Ben şimdi Parmis asla yapar diyoruz. Ve şu kıyafetten kurtulmam lazım benim. Niye bu videoda bunu giydiysem çok rahatsız edici bir şey. Neyse, bugün Parmis asla yapamaz da karşınızdayım. Bakalım Parmis neler yapamamış. Bu ne ya? Ha, küpe. <laughs> Tamam. Şimdi başlıyoruz. İlk görevimiz Parmis 100 kat oje süremez demiş bir arkadaş. Ben süreceğim tabii ki de. Bütün ojelerimi meydana çıkartıyorum arkadaşlar. Çünkü kat kat oje sürmek çok uzun süren bir iş. Şimdi şu simleri de alalım bakalım. Benim en çok merak ettiğim şey şu. Bunlar nasıl kuruyacak? Çok bari küçük bir şey yerimi yapayım ki yani. Çünkü bunun çıkması an mesele. Tamam, şu parmağıma yapacağım şuna. Bakalım neler olacak. 100 kat oje sür. Başlıyoruz. Heyecan dorukta. Morla başladım. İlk kat öylesine gideceğiz. Hızlı çekimi alayım.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were
Arkadaşlar şu an tırnağımın son durumu şöyle çok karmaşık bir şeydir. Şu an tırnağımı görüyor musun böyle? Yakamoz taşı gibi bir şey. Yakamoz taşı ne ya? Neyse şimdi kağıtla alacağım bunu. Çok heyecanlı. Ana çok kötü görünüyor. Ay. Şu an tırnağımın durumu çok rezil. Gerçekten tam böyle rezil. Şimdi şunları bir silelim bakalım. Asetonum bitti. Tam da zamanı buldum. Neyse. Pamukla silelim. İşte bu görevi de bitirdim. Bitirdim. Asetonu da bitirdim. Evet. Bu görev bitti. Ben hemen bunu kapatıp geliyorum. Şimdiki görevimiz için balkondayım. Görevimiz için balkondayım. Herkes bana bakıyor. <laughs> Bugün bir arkadaşımız demiş ki dışarıda salak salak hareketler yapamazsın. Yaparım. Ama şu an ben balkonu kullanıyorum çünkü dışarısı bayağı bir soğuk. Yani donarım bu halime dolaştığıma göre. Biteceğiz. Şimdi böyle kamerayı kuruyoruz ve delice hareketler yapıyoruz. Don don. Kız saçım ısınık sanki. Neyse. Benim bu nasıl dodas ya? Şöyle miydi? Vallahi herkes bana bakıyor. Neyse sürem daha dolmadı. Ding dong ding. Bum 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 bum. Şey gibi, kıvılcım gibi. Tam bir rezillik. <laughs> Gördünüz değil mi? Şuraya da koyuyorum.
Tamam, herkes bana bakıyor, biliyor musunuz? Şimdi bunları arkadaşlar WhatsApp'tan söylemişlerdi. Biri demiş ki bana bacağını 180 derece açamazsın. <laughs> Kızım ben de jimnastiğe yeni katıldım yani bacağımı 180 derece açabilir miyim bilmiyorum. Ama çok merak ediyorum. Gerçekten çok ses geliyor olabilir. Onun için kusura bakmayın. Şu an balkonu kullanmaya karar verdim. Çünkü acayip derece ses geliyor ve balkon en güzel yer. Ben bacağımı nasıl 180 derece açacağım bilmiyorum. Ama şunu şuraya bir kuralım. Kıyafet de elbise gibi yani. Ay. Şimdi açıyorum bacağımı. Nasıl açacağım? <laughs> Şu an inanmayacaksın ama bacağımı tam açtım. Aa, bu çok basit. Bayağı bir ısınmışım demek ki. Bakın basmıyor. Yani bacağımı şu an tam açtım. <laughs> O zaman bu göreve ne diyoruz? Tamam diyoruz. Yes. Ay bittim. <laughs> Gerçekten bu kadar basit olacağını hiç düşünmüyordum ama demek ki başarılıymış. Okey. Öbürüne. Şimdiki görevimiz için bizim Duru demiş ki kafamda yumurta kıramazsın. Aslında arkadaşlar ben kafamda yumurta kırdım. Gerçekten yalan söylemiyorum. Hatta şuraya da fotoğrafları koyuyorum. Şu birinci yumurta, şu da ikinci <laughs> yumurta. İki tane kafama damla damla yumurta kırdım. Ama videoyu yanlışlıkla sildim. Yani silindi. Yani çok özür dilerim ama <laughs> silindi. O yüzden hiç uzatmadan öbür göreve geçmek istiyorum. Elimde bir kaşık var. Bir tane de pul biber var. Pul biber var. Bu pul biberi yarısına kadar döküyorum. Bunu da Atrina diye bir arkadaşımız istemiş gene WhatsApp'tan. <coughs> Dur bakalım o zaman ziyan olmasın, bunları dökelim. Bıktım bu acı biberden. Yani şimdi demiş ki bu yarım kaşık acı biber ye. Ye yani ye. Çiğ çiğ ye. Pişmiş çiğ mi var bunun? Neyse atıyorum ağzına. Çok korkuyorum. Ya üflüyoruz dökülüyor. Şimdi şu an döküyorum ama dökülüyor da değil arkadaşlar. Yani çok zor bir durum. Evet döküyorum. Döktüm. Tamam atıyorum ağzıma. Duyduğuma göre bunu üfleyince hapşırıyormuşsunuz. Gerçekten hapşırıyormuşuz, böyle çizgi filmlerde olur ya, ben bir deneyeceğim gerçekten.
Hapçı. Burnuma karabiber kaçtı. Acı biber. Aa, o karabiberdi değil mi? Tarçın da öyleymiş. Çizgi filmlerde öyle genelde. Atıyorum ağzıma artık gerçekten. Vazgeçtim. Atıyorum. Direkt yuttum. Bu ne acı şeydi ya. Ama yuttum direkt yani tadını fazla alamadım ama dilimin ucu yandı. Yandı bitti, kül oldu. <laughs> Evet, şimdi bizim Tintin de demiş ki yüksekten atlayamazsın. Neden atlamamı bekliyorsun? Galata Kulesi'nden falan mı? Yüksekten tabii ki de atlanır. Bakın şimdi. Al sana Tintin yüksek. Ah, atladım. <laughs> Oldu mu? Oldu. Evet, çok süper bir atlayış yaptım. Gerçekten kendimi takdir ediyorum. Ben artık bu odamı filan toplamaya başlıyorum. Çünkü odam çok dağınık. Artık gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. Çünkü videom tamamen silindi. Hani nasıl yapacağım bilmiyorum ama belki geri dönüştürebilirim bu videoları. Şu an burnumda böyle acı biber yağıyor. <laughs> Neyse, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Video.